Carvisit kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç Kurban Bayramı'nın öncesinde otopazarına geldik. Ankara Karacaören'deki açık otopazarında ikinci el araç fiyatlarına bakacağız. Biliyorsunuz dolar kurunda sürekli oynama var. Bu aralar dolar artıyor. İkinci el araç fiyatları düşecek mi, böyle mi kalacak? Sürekli e, ikinci el araçlarla ilgili tedbirler açıklıyor bakanlık. En son şöyle bir açıklama geldi. İkinci el bir aracın fiyatı sıfır araç fiyatını aynı aracın sıfır olanını geçemez diye böyle de bir açıklama yapıldı ve önlemler alınacakmış. Biz de yine Ankara'daki açık otopazarındayız ve ikinci el araç fiyatları ne durumda tekrar sizlerle birlikte bakacağız. Haydi başlayalım arkadaşlar. Hemen karşımızda ilk aracımıza başlayalım. Burada bir tane Opel Astra var. Bu araç iki bin bir model Opel Astra G L bir nokta dört on altı valf. Telefon numarası da var etiketin üzerinde. Oradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Araçta bir parça değişen varmış. üç parça boya varmış bu Opel Astra'da. Aracın içini de gösterelim size arkadaşlar. Camı açık. Görüyorsunuz arkadaşlar, Opel Astra'nın içi bu şekilde. Bu iki bin bir model bir nokta dört on altı valf Opel Astra G L ve bu Opel Astra'ya ne kadar istiyorlar bu otopazarında? üç yüz otuz bin T L. bin dokuz yüz doksan altı model Uno var arkadaşlar. Uno yetmiş S. Kilometresi iki yüz seksen altı binde. Etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Ve bu bin dokuz yüz doksan altı model Uno'ya yüz elli beş bin T L istiyorlar. Burada da bir tane Tofaş Kartal var. bin dokuz yüz doksan dört model Selex ve bu bin dokuz yüz doksan dört model Kartal'a da bu otopazarında yüz yetmiş beş bin T L istiyorlar. Bu etikette telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi bu Kartal'a ne kadar istiyorlar? yüz yetmiş beş bin T L. Burada da bir tane Mazda var. bin dokuz doksan yedi model bir nokta altı G L X klimalı demişler. Bu Mazda'ya yine etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Ve bu Mazda'ya da iki yüz otuz beş bin T L istiyorlar Ankara'daki açık otopazarında. Evet arkadaşlar, Ankara'daki açık otopazarındayız. Çok lüks araç bulamıyoruz. Bulmuşken de çekelim dedik. Burada iki bin altı model bir tane Audi A altı var. iki nokta dört benzinli demişler. Ve L P G'si varmış. Etiketini de gösterelim arkadaşlar. Buradan ekran fotoğrafı alıp telefon numarasından istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Aracın özelliklerinden bahsedelim. Tek elden demişler ve içini de gösterelim. Bu Audi A altının benzin L P G'li içi bu şekilde. Yani eski model iki bin altıda olsa Audi gerçekten çok güzel ve konforlu bir araç. Gördüğünüz gibi döşemeleri bej ve deri. Bu siyah renkli Audi A altı. Audi A altının arka kısmı da bu şekilde, merak edenler, ilgilenenler için her yerini göstermek istedim. Arka tarafını da açalım arkadaşlar. Audi'nin arka kısmı da bu şekilde ve bu iki bin altı model Audi A altıya bu otopazarında altı yüz elli beş bin T L istiyorlar. Gördüğünüz gibi simsiyah şık bir Audi A altı. Hemen yanında iki bin model bir Passat var arkadaşlar. Passat bir sekiz T. Duyduğum kadarıyla Passat'ın bu iki bin modellerinde en çok tutulanı bir sekiz T olanıymış. Hemen etiketini de gösterelim arkadaşlar size. Etikette telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu Volkswagen Passat'a da bu otopazarında üç yüz doksan bin T L istiyorlar. Kapısı açıksa bunu da içini gösterelim. Araç Highline paket iki bin model ve kapısı da açık bu aracın. İçini de sizlerle paylaşalım.
Bu Volkswagen Passat'ın fiyatı üç yüz doksan bin T L. Canlı yayındaki videolarımıza yorum yapıyorsunuz. Abi S U V araç göster diye. Bir de birkaç videomuzun altına yorum yapmışsınız. S U V araç yok mu diye otopazarında. Bu otopazarında çok S U V'la karşılaşmıyoruz ama karşılaştıklarımızı da sizlere göstermeye çalışıyoruz. Burada da bir tane Hyundai Tucson var. Bu araç iki bin beş model iki nokta sıfır C R D I, yani dizel. Şu şekilde etiketini de gösterelim size arkadaşlar. Bu etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Aracın kilometresi iki yüz altmış beş binde. iki bin beş model Hyundai Tucson'un içi de bu şekilde arkadaşlar. Otomatik, bu arada onu söylemedik videonun başında, onu da belirtmiş olalım. Bu araç otomatik, koltukları deri döşeme, içi yılına göre yıpranmamış bir araç diyebilirim. Aracın arkası, bagajı da açık, şu şekilde gösterelim. Ve bu araca bu otopazarında altı yüz otuz altı bin T L istiyorlar. Bir de bahsetmediğim bir özelliğinden de size bahsedelim. Bu aracın, bu araç dört çeker arkadaşlar. Bu Hyundai Tucson. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Dediğim gibi fiyatı bu otopazarında altı yüz otuz altı bin T L arkadaşlar. Yaza girdik. Otopazarını görüyorsunuz. Havalar sıcak. Pazarına gelirseniz burada yemek yiyebileceğiniz, çay içebileceğiniz yerler de var. Hiç gelmeyenler için bu bilgiyi de vermiş olalım arkadaşlar.